Zeki Bey çek. Yani orada mı okuyacağım ben? Seçkin, saygın bir topluluğun önünde şiir okumak zor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Benim kışlarım çoktur diye bir şiir okuyacağım. Eğer vazgeçeceksen sakın gelme. Bir bahar yetmez bana. Benim kışlarım çoktur. Benim yaralarım çoktur. Sen diyordun ki bir bahar gelme. İyi düşün de gel. Sakın sevgiden vazgeçme. Ömrü uzatan nedir bilir misiniz? Uçan kuşları sevmek, insanları sevmek, bir kadını sevmek. Sevgi güzeldir karşılıklı olursa. Eğer vazgeçeceksen sakın gelme. Bir bahar yetmez bana. Benim kışlarım çoktur, benim yaralarım çoktur. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Sivas'tan aramıza katılan.